Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Arkadaşlar videoyu uzatmak istemiyorum. Çünkü burada yemek tarifi vereceğimiz için daha bir kısa olsun ama vlog tarzındaki videolarımızı daha uzun tutarız. Şimdi arkadaşlar bu domatesleri biz bahçeden toplamıştık. Videosunu gördünüz. Yine buradan bahçemden soğanlarımız çıktı arkadaşlar. Soğanlarımızı da topladım. Şöyle bir yarım çanta kadar bir soğanımız oldu. Şöyle en tazelerinden fasulye topladım. Bir tane de böyle kapya biberim var. Şöyle bir çay bardağı kadar var yok, yani yaklaşık bir 3 kaşık kadar kalın bulguru ben çok seviyorum. Onu tercih edeceğiz bu yemekte. Başka yoğurtumuz var. Üzerine böyle tereyağlı yakıp dökeceğiz arkadaşlar. Böyle parmaklarımızı yiyeceğiz. Bir vekin fasulye diplemesi gibi aynı tarzda. Ve siz bunu yarmalı yapabilirsiniz. Pirinçli yapabilirsiniz. Ama ben bulgurdan yana yapacağım. Çünkü ben hepsini denedim. Eşim bana dedi ki bu yemek dedi bulgur çok güzel oluyor. Bulgurlu dedi çok güzel oluyor. Onun için ben de sizlere bulgur tarifini vereceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle domateslerimi şöyle kenara alayım. Ben bunları güzelce yıkadım, temizledim. Şimdi doğrayacağız biz bunları. Yine bu yemeği yine böyle yöremizin bakır tenceresinde yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki siz bunu böyle tava, daha böyle geniş tava tarzında yaparsanız daha da güzel olur. Şöyle domateslerimizin iç kısımlarından şu kısımlarını temizliyorum canlarım. Bakın şu şekil. Şöyle yaptık. Böyle. Şöyle doğrayacağım.
Kızlar ben şimdi domates yemeğimize salça kullanmayacağım. Ve yine böyle tam olmamış bir domates kullanacağım. Fasulyelerin en tazelerini topladım. Bakın. Çıtır çıtır. Eğer böyle fasulyelere denk gelirseniz böyle de yapabilirsiniz bu yemeği. Yoksa sadece domatesten de yapabilirsiniz. Yani mecburi diye bir şey yok. Şimdi bizim elimizde olduğu için bunu yapıyoruz böyle çıt çıt. Kırıyorum arkadaşlar. Harika. Allah'ım herkese versin. Alım gücü versin. Bahçesi olanlara bol bereketler versin. Bulguru ılık su ile şöyle ıslatalım. Yaklaşık 1-2 kaşık kadar böyle bir kaşık kadar da tereyağı ilave ediyorum. Şöyle soğanlarımızı küp küp doğradım. İsteyen jülyen şeklinde de doğrayabilir. Ama küp şeklini tercih ediyorum. Şöyle kapya biberlerimi de attım içine. Fasulyeleri atıyorum. Domatesleri. Evet, ben bu yemekte salça kullanmak istemiyorum. Siz seviyorsanız da kullanabilirsiniz. Mecburiyet diye bir şey yok. Ben onun için biraz ham olan domatesten de içine bir tane kattım.
Evet, taze fasulyeli, yeşil domatesli güzel bir dipleme tadında yemek yapıyoruz arkadaşlar. Yemeğimiz kavruldu. Tazecik zaten, fazla böyle şey yapmaya, hırpalamaya gerek yok. Şimdi bulgurunu ilave ediyorum. Bulgurunu da ilave ettikten sonra yine şöyle biraz karıştıralım. Misler gibi koktu kızlar. Harika. Çok güzel koku verdi. Şimdi buna baharat atalım. Şöyle biraz karabiber. Bir çay kaşığı kadar. Evet. Pul biber. Yani bu kısımda tat kısmı size ait arkadaşlar. Acılı pul biber, tatlı pul biber, toz biber, karabiber kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir bardak kadar suyunu ilave ettim. Çünkü içinde bulgur var, unutmayın. Çok sulu bir yemek olmayacak. Çok da katı bir yemek olmayacak. Tuzunu da atalım. Şöyle tuzunu da attık. Evet. Kızlar şu güzelliğe bir bakın. Harika bir lezzet. Tanışmayan arkadaşlarımız lütfen bu tarifi deneyin derim. Kaçırmayın derim. Evet, YouTube'da bir ilk fasulyeli, yeşil domatesli dible tadında bir yemek yaptık arkadaşlar. Evet, bunu ben şimdi biraz daha pişmeye bırakacağım. Kızlar, sonra servisini yapacağız.
Kızlar şöyle tereyağının içine birazcık tatlı toz biberi ilave ettim. Şöyle fazla yakmıyoruz. Hemen yanabilir. Dikkat ediyoruz. Evet. Yoğurtumun içine de bir diş sarımsak ilave edeceğim. Böyle sade de yiyebilirsiniz. Sarımsağı içine de katabilirsiniz. Benim gibi yoğurtuna da katabilirsiniz. Canınız nasıl çekerse, çünkü her türlü bu yemeğe yakışıyor. Evet, yemeğimizin de görseli bu şekil oldu. Bakın ne çok katı ne çok sulu. Tam böyle kıvamında bırakmamız gerekiyor. Şöyle üzerine yoğurtu gezdireyim. Yapmış olduğumuz tereyağını da şöyle üzerine gezdirin. Çıtır çıtır. Üzerine ben dereotunu daha çok yakıştırıyorum ama elimde mevcut değil. Size şöyle gösterimlik olarak maydanozdan sunum yapıyorum. Evet canlarım benim, yemeğimiz harika oldu. Benim gönlü güzellerim, güzel bacılarım. Harika bir lezzet yaptık. Gerçekten denemelisiniz. Bu lezzeti bilmeyen bir an önce bunu yapmalı diyorum. Kanalımı buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, yemeğimi de beğendiyseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Güzel mesajlarınızı bekliyorum. Siz bunu nasıl yapıyorsunuz? Çünkü bu çok değişik olarak da yapılıyor. Biz de sizlerden öğrenelim. Yorumlara sizi bekliyorum. Evet, benim sunumum bu şekil oldu. Harika bir lezzet. Evet, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki güzel tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.